Ne güzel bir gün ya. Çok da fazla suçlu yok hiç.
Hmm, bak. Yaşasın.
Bir dakika lan, birisi giriyor oraya.
Hey, ellerini kaldır adamım. Bütün para- paraları boşalt.
Lan.
Ha, bankanın kasasını patlatayım hemen, kimse yok.
Lan bir sesler geliyor.
Aha, aldım da.
Bankayı soymuşlar.
Aa, şunu da alayım adamım, çok iyi.
Eller havaya, donlar aşağı.
Hayır polis, memur. Bir daha yaklaşırsan sana sıkarım. Aa!
Sana böyle yaparım işte.
Aa, ne yap?
Eller havaya, donlar aşağı. Parayı bırak hemen. Bırak parayı.
Al.
Ver parayı. Ver. Terbiyesiz seni. Gel buraya.
Al bunu da. Al.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ya.
Seni şöyle bağlayayım. Hmm, şöyle.
Hayır.
Şöyle bağlayayım. Tamamdır, bağladım. Geç araba, geç. Geç gel. Geç.
Motorum.
Başlatma motoruna, gel. Çabuk. Çabuk koş. Çabuk. Bak sıkarım ha. Bak gene elektrik var.
Memur. Tamam ya, gidiyoruz.
Geç hadi, geç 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 geç.
Hop kaçtım.
Lan.
Aa! Ayağıma sıktı.
Geç dedim sana. Geçmezsen böyle olur işte. İçeri. Haysiyetsiz seni.
Aa, adamım çok kötüsün.
İş bulamadığında niye soygunluk yapıyorsun? Mal mısın sen?
Adamım para kazanmak kolay mı sanıyorsun? Düzgün sür arabayı.
Polis ol, kazanırsın.
Lan nasıl polis olayım, meslek mi var?
Ya au!
Yavaş ol yavaş ayı.
Ona ben ilk bir trafik cezası çekeceğim, sen merak etme. Bir de hırsızlık yapacağım diye.
Adam kadının üstünden geçtim, ben sana yazacağım ha.
Kes lan, sen misin benim?
Orta şeritten gitme, düzgün git.
Boş yapma. Motoruna el koyacağım zaten senin.
Hayır ya.
Hapisten çıkana kadar sana motor yok, yasak sana.
E zaten hapisten çıkınca kullanacağım.
E tamam, hapsin kaç yıl sen biliyor musun?
Baba ters yoldan geliyor. Salak.
Boş yapma ya. Boş yapma. Geç. Geç.
Geldim ya, geldim. Aa, Bloxy Coca-Cola. Aha, aldım.
Geç geç geç. Geç.
Sıkma be.
Lan sıkmadım bile. Geç. Geç şuraya, geç şuraya. Geç şuraya, şuraya geç, şura. Şura, şuraya geç. Geç buraya. Sana yaklaşık sana yaklaşık beş yıl hapis cezası veriyorum.
Ya hayır ya. Aa, bu kim ya?
Artık orada birileriyle tanışırsın var.
Aa, kaçtım kaçtım.
Hayır, gel buraya. Hı.
Tutturamadı. Aa! <laughs>
Kaçmanın bedeli bu olur. Geç yerine. Geç.
Tamam be.
Terbiyesize bak. Geç yerine. Geç. Geç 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 geç. Eğer çıktığını görürsen var ya çok kötü olur. Seni dışarıda görmeyeyim.
Oğlum siz de kapıyı açmayın lan. Lan polis memurunun burada ne işi var?
Allah'ım ya.
E, salak ya, üstündekileri almayı unuttu.
Kardeşim çık çık. Çık.
Polisi ayağından vuracağım. Hı.
Neyse ben bankanın yanına yeniden durayım.
Kaçtım.
<laughs>
Yaşasın.
Amirim, amirim. Ne oldu? Ne oldu Hüseyin? Amirim, birisi kaçtı. Birisi mi kaçtı? Ben galiba kaçanı tanıyorum.
Ben kaçmadım.
Tam da düşündüğüm kişi.
Ben bile memurdan iyi sürüyorum lan. Allah Allah salak ya. Manyak.
Aa, gördüm seni. Kaçma.
Nasıl görüyorsun lan Şahin?
Gel buraya, kaçma.
Of selam.
Eller havaya, donlar aşağı, çabuk ol.
Yakalamadım.
Allah. Allah.
Aha çarptı. <laughs>
Allah seni cezanı versin. Nasıl araba sürüyorsun ya? Hayır, yangın çıkıyor. Hayır.
Oha olsun lan sana.
Hayır.
Abi abi dur gitme. Abi salak.
Hayır. Oh. Oh. Ayağım. Oh. Yardım edin. Aa.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Kalkamıyorum.
Ya memur. Dur geliyorum yanına. Şurada oldu galiba, evet.
Hüseyin. Hüseyin. Yardım çağır Hüseyin.
Bak. Bak eğer beni geri götürmezsen oraya seni kurtarırım.
Ne diyorsun?
Beni eğer hapishaneye atmazsan seni kurtarırım.
Ee, bakarız. Aa!
Emin misin?
<laughs> Ne yapıyorsun? Tamam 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 tamam.
Emin misin? Bakarız mı? Tamam gel. Atla. Hastaneye götüreyim seni.
Bekle, dur, bekle.
Aa! Atla. Lan çekil lan. Hastane neresi? Konum ver. Aha buldum.
Hastane burada.
İn aşağı senin lanet olası. Geç içeri.
Lan o kadar yerde yatıyordun, nasıl yürüyorsun şimdi? Yat şuraya.
Zor yürüyorum. Zor.
Doktor. Doktor. Doktor yok mu? Dur ben tedavi ederim, bekle.
Şuradan. Lan.
Şuradan ışığı aç. Işığı kapattık. Ne yapacağım şimdi, seni neren ağrıyor lan?
Eee ayıptır söylemesi ama öttümü ağrıyor.
Ayaklarıma dün mü ağrıyor?
Ayaklarım ağrıyor.
Tamam dur. Ben biliyorum yapacağım. Ayaklarını keseceğim.
Hayır. Hayır sen yapma.
<laughs>
Hayır. Bırak. Hayır sakın yapma.
Şaka yaptım. Kim sıkıyor lan?
Sen nasıl bir hırsızsın ya? Vicdansız.
Bekle lan. Bekle bir dakika.
Vicdanın yok mu senin? Polisi bıçaklamayı vicdanı yok.
Şurada, şurada bir yerde bulurum. Bekle. Şimdi şurada bulurum.
Sakın iğne yapayım deme ha. Tamam mı?
Ha tamam ha.
Yapma sakın.
Ben şunu alayım. Sonra aha şunu da alayım, kesin boğaz olur. Ama bir de bu. Tamam. Aa en önemlisi şu, tamam. En önemlisiyle başlayayım. Neren ağrıyor bu?
Hayır. Dizim, dizime vur. Dizime vur. Dizim.
Ha.
Au, au. Au. Lan acıdı acıdı.
Ha bir de şu. Ne lan? Ha, makas ne alaka? Dur. Aha buldum.
Hayır, hayır olmaz. Hayır, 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 hayır.
Ha dur, biliyorum nereye sokuyor. Ne diyorsun lan? Seni tararım.
Bacağım. Bu kim lan? Rus gel buraya. Sıkarım lan Rus. Sıkamıyorum da.
Tararım seni.
Ayağa kalk.
Bekle bekle, en önemlisi. Dur şimdi en önemlisini kullanıyorum.
Önemlisi derken ne? Hayır çekiç mi? Hayır.
Ya.
Ah.
Ya. Ya.
Ah.
Ya.
Ah.
Ya. Ya.
Yeter daha.
Ne oldu lan? Tamam hadi kalk, iyi misin?
Kendimi daha iyi hissediyorum.
Ay işe yaradı, ben dedim sana. Hadi gel lan.
Ama çok acıdı.
Hadi şimdi gidiyorsun ve bunu kimseye anlatmıyorsun, tamam mı?
Şimdi biz ne yapıyorduk en son?
En son ben seni kurtardım.
E sonra ne yapıyordum?
Seni tedavi ettim.
Daha sonra ne yapıyorduk?
Sana ne?
Saman ye.
Aa.
Al.
Ah. Kaçtım.
Gel buraya.
Hayır, hayır.
Ayaz.
Dodge, dodge. Vuramaz, vuramaz. Aa, vuramadı. Ha. Vuramadı, vuramadı. Ha, ha, vuramadı, vuramadı. Hop aldım. Aa, binemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Motorum, motorum.
Motoruna el koyacağım. Ha ha.
Ver motorumu. Bak motorumu bırak. Aa, benim motorumun özelliği var. Motor gel buraya. Aha geldi. Haha.
Selam.
Hop kaç.
Selam. Elektrik vurayım mı?
Hop. Aa. Allah kaçın. Bisiklet.
Bisiklet.
Kaç.
Hayır. Gel buraya hemen. Kaçma.
Araban yok mu senin?
Bekle lan, geliyorum.
Bak ıslandım ya, yağmur da yağıyor. Şuraya bırak. Şimdi. Şuradan. Şuradan.
Hayır, geç kal. Hayır, kaçıyor. Olamaz.
Haha. Selam. Haha.
Sen nereye kaçtın sanırsın ha? Gel buraya.
E, ne yapıyorsun? Lanet olsun. Lanet olsun kaçtım senden.
Hayır, nereye gittin?
Ben her yerdeyim. Lanet olası.
Sağ mı sol mu? Solu seçiyorum.
Sus adamım.
Aa, buradasın. Şimdi bittin.
Buradan sığmaz ki araban senin.
Yo, bal gibi de sığar.
Ya he he. Lan takla atıyorum, çok kayıyor motor. Allah. Aa, aa. O motorla jimnastik yapıyorum neredeyse. Lan nerede neyse. Salak ya ha ha. Gitti.
Nereye gittin sanıyorsun? Neredesin?
Ha ha kaçtım sonunda evime geliyorum. Evim neredeydi lan benim? <laughs> Evimin yerini unuttum salak yüzünden. Lanet olası pislik. Allah düşüyorum, hayır hayır. Ha yardım edin.
Lan neredesin? Seni bulamıyorum ya. Allah'ın cezası, neredesin?
Aa köprüde asılı kaldım.
Bu ne lan? Helikopter düşmüş.
Lanet olası köprüde kıştım. Çıkamıyorum. Aa düştüm. Ah. Aa bacağım çok ağrıyor. Neyse motor kullanabilirim. Aa oyundan düştüm.
Aa neyse. Aa burası iyiymiş.
Ah lan.
Aha gene bankaya geldim vallahi artık paralarımı alabilirim. Artık paralarımı alabilirim. Hayır. Aa! Alacağım paramı, alacağım paramı. Merhaba abi.
Çekil çekil. Teslim ol.
Hayır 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 bırak beni bırak bırak beni. Aa patlattım.
Al elektrik sana.
Ay tutturamadı tutturamadı kaç. Kaç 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 kaç.
Tekerleğini sıktım.
Aa.
Gel buraya.
Kaç.
Kaçma.
Bisikletim.
Bisikleti de patlatacağım.
Hayır patlamaz ki. Aa unuttum, düştüm. Aha dur dur dur. Allah'tan bunu yanıma almışım. Kaç.
Hayır.
Yaşasın kaçarım.
Şimdi senin kolundan vurmaz mıyım ben? Hı.
Aa, tutturamadı.
Hı. Hı. Hı.
Aa, bu sefer vurdu. Bu sefer vurdu.
Teslim ol yoksa işin biter.
Aa, kolum ağrıyor.
Teslim ol.
Bırak beni.
Teslim.
Bırak beni.
Ya teslim olursun ya da işin biter. Lan. Hı? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ay dikkatini dağıttım. Ha ha.
Ee, hayır.
Ha, ne
Olamaz.